Sanki 5 evladını kaybetmiş bir peygambere indin. Senden başka hangi kitapta bulunur ki evlat acısına iyi gelecek ilaç? Varsa da sende, yoksa da sende.
Salman Bey tümör falan dedi. Murat abimin katili olduğunu sadece bu üç kişi biliyor. Seni ömrüm boyunca affetmeyeceğim. Seni asla affetmeyeceğim abi. Asla.
Sabah seni uğrayıp alacağız defin işleri için. Niyet sanaydı ama... Neyse.
Ben hallederim. O benim.
Evet. Evet senin. Kardeşin öyle mi?
Seninle sonra görüşeceğiz Salman.
Bana bak Kendal. Bana iyi bak. Ben senin gördüklerinin, tanıdıklarının hiçbirine benzemem. Bilmem hatırlar mısın? Ama oralara girmeyelim zaten. Yeteri kadar batmışsın. Daha fazla şansını zorlama. Duydun işte. Murat kurtardı yine. Eğer Kadriye Hanım veya bir başkası Murat'ın ölümüne sebep olduğunu duyacak olursa bu avluya adımını atamazsın sen. O yüzden fazla şansını zorlama.
Şimdilik geri durdumsa Salman Efendi. Siz daha Gendal'ı tanımayınız. Gendal hafife alınmaz. Bunu herkes öğrenecek. Herkes.
Abi. Abi ne olursun Baran'ı bul. Arıyorum saatlerdir cevap vermiyor. Yok ortada, kayboldu.
Tamam bacım, ben bulacağım Baran'ı. Ama sen panik yapma ne olur. Bak babasını yeni bulmuşken kaybetti. Böyle ortadan kaybolması normal. Belki kendi kendine kalmak istemiştir.
Abi sen anlamıyorsun. Ben Baran'ı gördüm. Gözündeki acıyı gördüm, yüzündeki pişmanlığı gördüm. Ben panik oluyorsam boşuna değil, inan. Ben oğlumu tanıyorum. Abi içimde çok kötü bir his var. Ne olur git bul.
Tamam.
Ağam, geldin mi? Ben de sana gidiyordum sen biraz daha rahat uyu diye. Gideyim değil mi? Bana az şöyle bir müsaade edersen. Allah rahatlık versin ağam. Ağam, ağam. Tamam ağam, sen burada yat dersen burada da yatarım. Ben zaten sen rahat et diye oraya gidecektim. Abi ben bir şey de diyemedim sana, başı sağ olsun. Yani hepimizin başı sağ olsun ağam. Ama kurtuldum bak. Katil de değilmişsin. CD falan da yok ortada. Hem, ah, oğlum da babalı büyüyecek değil mi? O da geliyor yakında kerata. Ağam, her şey geride kaldı. Hayallerindeki gibi. Baba oğul.
Düşündün mü Özlem?
Neyi?
Elbet çıkarım buradan. O zaman ne olacak?
Onu da o zaman düşünürüz artık. Şimdi sen içeridesin, ben dışarıda. Sibel de yanımda. Bilmem anlatabildim mi? Ağam.
Düşündün mü diye sordum sana Özlem.
Ağam neyi düşündün mü? Benim senden başka düşünecek neyim var?
Gözümün içine bak Özlem. O gün baktığın gibi gözümün içine bak. Pek bir cesurdun ya. Hani nerede? Ha? Nerede şimdi o karşımda gerine gerine dolaşan Özlem ha? Ne o Özlem? Nerede şimdi o kendine güvenen, her şeyi bilmiş zeki kadın? Konuşsana Özlem, konuş! Ben pek merak edeyim. Ne demiştin sen bana? Onu sen çıktığında düşünürüz mü demiştin? Ha? Düşündün mü Özlem? Ha?
Ama ben...
Hoş. Düşünmeye pek vaktin olmadı. Ama ben senin yerine o kadar çok düşündüm ki Özlem. O kadar düşündüm ki.
Abi kurban olayım yapma.
Olacağını Özlem, merak etme. En büyük kurban sen olacaksın. Ben senin yerine de düşündüm dedim ya Özlem. Aklıma o kadar güzel fikirler geldi ki. Tam sana yaraşır. Duyduğunda çok şaşıracaksın. Ama şimdi sırası değil. Hiç merak etme. Yakında gelecek. Korkun benden diye bağırıyordum ya. Hepiniz demir parmaklıkların önünde bana bakıp korkun Kendal'dan bu burada kalmaz diye bağırıyordum. Hatırladın mı Özlem? Hatırladın mı Özlem? Ha?
Hatırladım abi, hatırladım.
İyi. Sakın unutma. Şimdi git, salonda zıbar. Gözün görmesin seni. Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Yürü! Sen dur Özlem, dur. Seni öyle bir kabus bekliyor ki dur bakalım.
Alo.
Rüzgar nasıl?
Sorma abla, zar zor uyuttum vallahi. Sen nasıl oldun?
Ben yarın geleceğim. Sağ ol.
Abla.
Ayşe. Ayşe. Ayşe.
Abla.
Ben gidiyorum Ayşe. Sen burada kal.
Nereye gidiyorsun?
Aklım konakta kaldı benim. Bir gideyim bakayım. Sen de Rüzgar uyanınca oyala biraz onu, tamam mı?
Abla, ben dünden beri Baran'a ulaşamıyorum. Kaç kere aradım açmadı. Kim bilir ne haldedir şimdi, ben yanında olamıyorum.
Ayşe, yaşadığı şey kolay mı? Çok büyük bir şok yaşıyor. Biraz ona zaman ver. Yalnız kalsın. Hem en iyi sen anlarsın onu. O da biliyor bunu. Erkekler yalnız ağlarlar. Ben bir Fırat abiye bakayım. Sen Rüzgar uyanınca onunla ilgilen.
Tamam abla.
Ana. Ana. Sen böyle sessiz kaldıkça ben korkuyorum sana bir şey olacak diye.
Anacığım. Allah bağır çağır. Bir şey de ama susma.
Narin sen nasılsın?
Hiç iyi değilim Emine abla. Baran kayıp. Geceden beri arıyorum. Telefonlarıma cevap vermiyor. Ne yapar bu çocuk? Ya bütün geceyi nerede geçirir?
Acısı büyük. Bırak yalnız kalsın. Sen de kendini harap etme.
Hem nereye gidecek Narin abla? Sinmiştir bir yere, ağlıyordur.
Hayırdır sabahın bu saatinde?
Biz defin için gerekli işlemleri yapacağız bugün. Hem haber verelim hem de bir şeye ihtiyaç var mı soralım istedik.
Biz gidelim. Yine uğrarız.
Ben de geleyim sizinle. Kardeşimin işi sizden önce beni ilgilendirir.
Ben Rüzgar'ı almaya gidiyorum.
Yenge. Ben de geleyim seninle.
Yok Melek. Sen Kadriye Hanım'la kal. Ben giderim. Hem kızlar da burada.
Tamam.
Bacım?
Abi, Baran'dan bir haber var mı?
Yok.
Abi ben deli olacağım. Ne haber var ne bir şey. Ya ben gerçekten korkmaya başladım.
Tamam sen sakin ol.
Sakin olamıyorum abi, nasıl olayım? Ya bir delilik yapacak diye korkuyorum. Bütün geceyi nerede geçirir bu çocuk?
Tamam bacım, ben Baran'ı bulurum. Siz fazla üzerine gitmeyin. Onun acısı daha büyük.
Ağzını bıçak açmıyor. Sustu kaldı öyle. Ne ağlıyor ne konuşuyor.
Sen teyzemin yanından ayrılma. Baran'ı ben bulurum, tamam?
Ne olur çabuk ol abi. Ya benim bekleyecek gücüm kalmadı artık.
Nasıl söyleyeyim Sevim? Ya çocukların gözüne bakıp babanız öldü mü diyeyim?